Merhaba değerli izleyenler. Baba Bu Kitabı Niye Yazdın serisinde Dem bu dem demlen bu demden kitabı ile karşınızdayız. Baba, bu kitabı niye yazdın?
Oğlum, bu kitabı ben Enderun'da 5 yıl çalıştım, çıraklık yaptım. Enderun benim için de ikinci mektepti. Enderun'u, Enderun hayatını, Enderunileri yeni gelecek nesillere tanıtmak, kaybolup gitmesine izin vermemek için yazdım.
Peki kitabı ismini nereden buldun? Çok enteresan bir...
Evet, bu kitabın adı hocamız Profesör Doktor Mahmut Kaya'nın Enderun için yazmış olduğu bir şiirden ödünç aldım. O şiirde dem bu dem, demden bu demden, dem bedem diye biterdi. Bir gazel yazmıştı Mahmut Hoca. Mahmut Hoca çok güzel böyle şiirler yazar, aruzlar falan. O şiir çok hoşuma gitti. Enderun tarif ettiği için, Enderun da tam bu ismin anlamına gelecek bir yer olduğu için bu ismi tercih ettim.
Peki baba, bu kitabı nasıl yazdın?
Oğlum, bu kitabın yazılış öyküsü biraz garip. Bir gün hocam Profesör Doktor Ahmet Atilla Şentürk aradı. İsmail, İstanbul'da böyle kültür merkezleri ve kültür adamlarıyla nehir söyleşiler yapmak istiyoruz. Böyle bir seri başlatmak istiyoruz. Sen de bizim için Enderun'u ve İsmail amcayla konuşur, görüşür, kitap hazırlar mısın dedi. Ben de hay hay hocam dedim. Hem hocam bizden bir şey istemiş, hem de Enderun İsmail amcam. Dolayısıyla ben de hemen severek bu işe kalkıştım. Önce kafamda bir toparladım. İsmail amcaya neler, kitabın nasıl olacağını kendimce tasarladım. Sonra Enderun'u bilen birkaç arkadaşla, işte Selçuk'la, Kaçelin Hoca'yla falan görüştüm. Emin abi, Emin Aga'yla görüştüm. Neler, kimlere nasıl soracağımız isimleri tespit ettim. Sonra İsmail amcaya düzenli aralıklarla gittim, geldim. Konuştum, soruları sordum. İsmail amca anlattı. Ben kaydettim. O hafta kaydettiğim metinleri, kayıtları deşifre ettim. Deşifre ederken yeni sorular geldi aklıma. Veya eksik sorular vardı. Soruların eksik kalan kısımları vardı. Veya işte anlayamadığım yerler olmuş olabilirdi. Onları da hepsini derleyip toparlayıp bir sonraki hafta gider tekrar sorardım. Öyle öyle bir 6 aydan fazla Şimdi eskiden biz Enderun Beyaz Saray'daydı ama sonra taşındı. Şimdi Laleli'den Vezneciler'e çıkan Reşit Paşa Caddesi üzerindeki Yümlü İş Merkezi'nde, oradaki yerinde İsmail amcaya sordum. İsmail amca anlattı. Böylece daha sonra da bittikten sonra tekrar tekrar okuyup üzerinden tekrar geçip işte bilmediğim yerlere sorarak kitaba son halini verdik. Ama yayınlanması ilginç oldu. İsmail amca gelenekçi bir adamdı. Bu yayın evi başka bir yayın evinden çıkacaktı aslında. O yayın evi şöyle defter gibi bir telif hakları sözleşmesi gönderdi. İsmail amca da yayıncı ve yayın yazarlarıyla bir yaprak telif sözleşmesi imzalayan bir adamın önüne böyle 10 sayfa bir telif sözleşmesi gelince bu ne dedi? Ben böyle telif sözleşmesi imzalamam, getirsinler benim yaptığım gibi bir yaprak imzalayayım dedi. Yayın evi onu kabul etmedi. İsmail amca bunu kabul etmedi. Böylece kitap kaldı. Daha sonra İsmail amca vefat etti. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Üzerinde çok hakkı vardır İsmail amcanın. Ve ondan sonra kitap kaldı. Sonra Sinan da biliyordu zaten kitabı, oğlu. O da geçen sene kaybettik. Allah rahmet eylesin. O da çocukluktan beri arkadaşımdı. Ahmet abi işte Sinan bunu yayınlayalım dedi. Ben tekrar hazırladım. Zaten hazırdı. Tekrar üzerinden geçtim. Okuyup tekrar Sinan da bastı. Böylece kitap okuyucusuyla buluştu. Ama kitap keşke fotoğraflarla zenginleştirmiş olsaydık. Maalesef kitap fotoğraf açısından zayıf oldu. Bu da benim hatam, benim eksikliğim. Çünkü orada ismi geçen zevatın hepsinin fotoğrafları bulunup konulabilirdi. Belki ikinci baskı olursa, birileri çıkar, bir genç arkadaşımız heves ederse fotoğraflarla beraber biraz daha Enderun'u bilenlerle de söyleşileri zenginleştirerek daha zengin bir kitap hale dönüştürebilir. Ama en azından bu haliyle de çıkmış olmasına da şükrediyorum.
Peki baba, bu kitabı kimler için yazdın?
Oğlum bu kitabı önce Enderun'a gidip gelenler için yazdım. Önce kendim için yazdım. Çünkü ben de bir Enderun'uyum ve ömrümün önemli, hayatımın en önemli yılları orada geçti ve hayatımın geri kalan kısmını şekillendirecek düşünce yapısını orada oluştu. Dolayısıyla benim için çok önemli. Ben oraya karşı bir borcumu, kendime bir vazife ittihaz ettim. Borç gibi gördüm ve kendi borcumu ödemek için yazdım. Sonra Enderuni dediğimiz, Enderun'a gidip gelip orada çay içen sohbetlere katılanlar var. Onların düşünerek yazıldı. Bir de sahafları, sahaf kültürünü, kitapçıyı, kitap sevgisini, kitabı sevenler için düşünüldü. Ayrıca kitabın içinde dönemin gazetecilerinden ilim adamlarına, işte politikacılarından öğretmenlerine, sıradan insanlara kadar bir sürü isim geçiyor. O isim hakkında araştırma yapanlar, merak edenler, o isimlerle ilgili bir çalışması olanlar da kitaptan yararlanabilirler.
Teşekkür ederim baba.
Ben teşekkür ederim güzel oğlum.